Açıl. Yepyeni bir sisteme Vista kurarsak ne olur? Ben söyleyeyim, 100 kere mavi ekran yersin. Şu an internete bağlanabilecek miyiz?
Ne var ki bu hayat? Bu hayat.
Evet arkadaşlar, sonunda geceden beri uğraşıyorum. Şu ekrana gelebildim. Frekansın bol olsun. Vallahi şu an masaüstünü ayarlıyor. Hadi oğlum. Yapabilirsin. Oldu. <laughs> Çok güzel. Ryzen 5 5500 8 GB bellek frekans PC hazır. Şöyle bir bakalım abi. Göstereyim. Neler vardı? Oyunlar. Aa, satranç var. Kağıt oyunları var. Mayın var. Donanım hızlandırma yok. Aa güzel. Şurası var ya, bu kesin mayın ha. <laughs> Abi her defasında mayın buluyorum. Örnek müziklerde neler varmış? Bayağı da şey varmış ha. Beethoven 3. Senfoni. Sonunda internete bağlandım gibi duruyor. Bakalım ping yapalım. Ping 8 nokta. Vallahi bağlanmışız dostlar. Yemin ederim 15